Herkese merhaba arkadaşlar, ben Musa. Arkadaşlar, sizlere çok üzücü bir haberim var. Bildiğiniz üzere ben yeraltı şehri yapmaya başlamıştım. Ve bu bölümde de arkadaşlarımı getireceğimi söylemiştim. Ama arkadaşlar, arkadaşlarımı getirdiğimde eee, arkadaşlarım bana yardım edeceklerini söylediler ama sonrasından arkadaşlar yaptığım yerleri tamamen arkadaşlar patlattılar. Ve ben de arkadaşlar bu yüzden e, arkadaşlarımdan kaçtım arkadaşlar, yani ellerindeki elmas kılıçlarla falan bana saldırıyorlardı. Şu an bir köydeyim. Arkadaşlar yani elmas kılıçlarla falan bana saldırdıkları için ben de kaçtım. Yani arkadaşlar yeraltı şehrini tam yapacaktım. Arkadaşlarım yardım edeceklerdi ama patlattılar. Neden böyle yaptıklarını bilmiyorum. Yani arkadaşlar o yüzden yeraltı şehrini yapamadım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Artık başka maceralarla buluşacağız birlikte arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.